Kankacığım o bu değil de bana asıl ne dokunuyor biliyor musun? Ya ben dört yıl okudum ya. Bak bir değil, iki değil, üç değil, dört, dört ya. Niye okudum?
Samet sucukları.
Çok güzel. Yalnız biraz daha az gülersek.
Tamam. Samet sucukları.
Tamam, bunu tutun ama biraz da dişilik ekleyin.
Sucuklara. Samet sucukları. Peki, Samet sucukları.
Hı hı.
Samet sucukları. <laughs> İlahi ya. Samet sucukları. Samet sucukları. Samet yarakları yarakları oldu mu?
Bunun için mi okudum?
Ama kanka kabul et yani senin de biraz vizyonun dar ya. Ya da ne bileyim yani vizyona biraz büyük. Bana bak kilo mu aldın sen ha?
Bir şey söyleyeceğim sana. <laughs> Dur sana bir şey söyleyeceğim. Yani gerçekten... Bu acı bu arada. Bunu acı bu acı.
Ha, gerçek de acı kanka.
Bunlar.
Dana gibi oldun vallahi evet.
Hiç alakası yok.
Hı.
Bir kere o ödem. Sen de bunu biliyorsun. Ben çok su içmiyorum. O ödem ben eğer istersem on günde fışt, dal gibi olurum.
<laughs> Tabii canım her on günde bir kilo versen seneye starsın kanka. Ne öyle Özge Sema Altun baş sahnelerde.
Aa, sen altın başta iyi isim yani star için ama senin anlamadığın şu, ben sağlığımı düşünüyorum. Tamam mı? Ben sağlığımı düşünüyorum. Ayrıca bir şey sorabilir miyim? Çok affedersin de bu piyasada dana star yok mu?
<laughs> Danayı bilmem de öküz çok var.
Ha, ha, bana bunlarla gel. Bana bunlarla gel. Bir şey söyleyeceğim kızım bak. Bizim piyasamızda Bize imkan verilmiyor, anladın mı? Görüşleri dar, her şeyleri dar. Bu kadın yok mu bu sene böyle böyle döndü, böyle şey aldı. Ne o? Kadın işte çıktı aldı.
Natalie mi diyorsun?
Natalie'yi diyorum.
Ne o? Ha, bilek suvana bağlayacaksın.
Evet, bağlayacağım.
Ne, nasıl bağlayacaksın Allah aşkına?
Hadi bak çok utanacaksın. O kız var ya, o performansı kaç ay çalışmış biliyor musun sen? Kaç ay, günde kaç saat.
Ulan sen de çalış, tutan mı var?
Huu. Neye çalışayım abi ben? Ben neye çalışayım ya, çok affedersin. Yani kusura bakma. Bir şey sorabilir miyim?
Hı.
Bak bizim görüşmelerimizdeki görüşmelerimizde sen de ben de ve bizim gibiler hep işsiziz ya, onu diyorum.
Abi tabii ki olur ya. Çok normal.
Ne ne?
Bana bak Sema. Sürekli yiyorsun abicim. Bak yiyorsun ya gerçekten hep yiyorsun. Yemediğinde içiyorsun zaten bu zıkkımı. İçmediğinde uyuyorsun. Abi geri az bir zaman kalıyor, onda da sıçıyorsun. Bizim mesleğimiz bunları kaldırmaz.
Ne yapayım abi? Ne yapayım ben, sıçmayayım mı? Sıçmayayım, onu da yapmayayım ben. Ha? Ben o zaman uyumayayım, ben yatmayayım, ben kalkmayayım. Ha? Bunu, bunu mu diyorsun yani? Şuraya geldik, iki kadeh rakı içeceğiz, bir kafam... Sana pe... Sen neyi büyütüyorsun biliyor musun? Bu Natalie'yi Natalie'yi büyütüyorsun gözünde. Natalie içmiyor mu, Natalie yemiyor mu, Natalie... O çipilgiri gibi, gibi karı var ya, o, o böyle incecik böyle bir dönen karı. O karı yeri geliyor pıf diye osuruyor. Onun bizden, senden, benden, ondan hiçbir farkı yok. Bu piyasadan hiçbir farkı... Ama ona imkan veriliyor. Bana verilmiyor.
Abi sen bırak onu bunu ne...
Bana verilmiyor.
Ya sen ne bakıyorsun ona buna ya? Biz bazı şeylere dikkat edeceğiz abicim. Sağlığımıza, yediğimize, içtiğimize. Bak hatta özel, özel ilişkilerimize bile.
Ben bir kere o konuda çok itinalıyım.
Ya Sema, gerçekten harika bir insansın biliyorsun değil mi?
Sağ ol ya.
Bir şey söyleyeceğim. Daha önce hiç bu kadar <laughs> keyifli bir vakit geçirmemiştim ha.
Ben de ya of.
Eh, oldu o zaman tatlım. Ben kaçayım. Ararım seni.
Olur. Şey yap Tarık, e, şeyin e, nu, ve, numaramı ver, veremedim. Olsun. Onu diyorum yani. İmkan yok. İmkan. Bak bir şey diyeyim mi? Bir kere biz Akdeniz insanıyız. Sıcağız. Böyle anladın mı? Böyle duygularımız kaynaşık, böyle daha iyiyiz. Onlardan daha iyiyiz. Ama imkan yok.
Yavrum o imkan verilmez, alınır diyorum ben de ya. Kızım bak bu kadar yer, içer, yok telefonum çalacak da haber gelecek diye falan beklersen olmaz tabii ya.
Ya Pınar sen ne kadar çok biliyorsun ya. Her şeyi ne kadar iyi biliyorsun, affedersin ama sen kaşık kadarsın da ne oluyor? Geçen ay Nuri Bilge ile kırmızı halıda böyle yürüdüğünde basından mı gizliyorsun? Ha? Sana niye iş vermiyorlar?
Vizyonları dar. Yani <laughs> hiçbiri kast yapmayı bilmiyor ki.
Kardeşimsin. Gel ya gel. Gel sen benim kardeşim. Salak, biz aynı taraftayız. Gel buraya gel. Tabii ki bilmiyorlar abi. Bilmiyorlar.
Abi bilmiyorum.
Gidiyorsun oraya. Yok Özge Sema Altunbaş. Özge Sema Altunbaş. Ne anladın lan? Sağa dön, sola dön. Ne anladın? Sen bana bakınca benim neyi oynayıp neyi oynayamayacağımı nereden anladın? Var ya, yakında bir gün var ya, yüzümüze de bakmadan seçecekler. Söylüyorum bunu.
Merhabalar. Bana bir senaryo falan göndermediler ama isterseniz burada sizin için herhangi bir şey oynayabilirim.
Ayakkabınızı çıkartır mısınız?
Ayakkabınızı çıkartın. Bunu mu söyleyeyim?
Hayır, direkt çıkartın.
Ha, ayakkabıyı çıkarma oyunu istiyorsunuz böyle oyun.
Hanımefendi niye taktınız oyuna bu kadar?
Oyuncuyum. O yüzden
Seyirci ayakta taraktan hoşlanmıyor, ona bakacağız. Oyunu yönetmenimiz halleder.
halleder hakikaten. <laughs> Bana bak kız.
Ay.
Bana bak benim <laughs> bir bak bakayım ayağım taraklı mı?
Ay bakamam ayağına. Taraklı o. Ay sen sıçtın. Sen sıçtın, sen asla iş piş bulamazsın sen.
Ya ulan ağzından <laughs> gıcık.
Tükürdüm kızım.
Bana bak ağzından bir zaten pozitif laf çıksa vallahi şurada kellemi keser masaya koyarım ya.
Ne? Aşk ol, aşk ol. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Ben bütün kuantum atlaması, sıçraması, hoplaması... Kızım ben hepsini bilirim. Ben çok pozitif bir insanım bir kere. Bütün meslektaşlarım kardeşimdir. Kendinle yarış. He he hey taranta babu. He he hey yaşamak ne güzel şey.
Bana bak bu kuantum sıçramaları falan bu senin gittiğin o falcılardaki her şeye evet herkese verek gibi kitaplardan öğren.
<laughs> Niye ama? Pozitif işte. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Lan manyak, oturup o kitapları mı okuyorum? Saçmalama.
Ulan gördüm lan kitaplığında bu çingene pembe fosforlu yeşil olanlar onları diyorum işte.
Okumak için almıyorum onları ben. Fosforlu falan enerji veriyor. <laughs> Onun için almıyorum.
Özür kabahatinden fosforlu.
Tamam bu arada bir şey söyleyeceğim. Böyle fal mal dedim var ya, bir para bulsak Filiz ablaya gitsek. Kadın gerçekten biliyor abi. Abla ben sana pes diyor. Biliyorsun sen ya. Birebir biliyorsun yani.
Biliyorum herhalde, atmıyorum burada. Nazar var diyorum. Gözleriyle yemişler, bitirmişler seni diyorum.
Allah onların belasını verir inşallah ya Rabbim.
Bela okuma kızım, bela.
Dedin. Onu da dedin.
Dedim tabii.
Teşekkür ederim. İşte Allah çok büyük, anladın mı? Herkes hak ettiği yere gelir. Ben buna inanıyorum. Bak çıktı. Ne yapacağım?
Ben sana şimdi iki tane kitap vereceğim.
Eline sağlık. Alırım ben bunları.
Şimdi çıkarken kapıda arkadaşlar var, yardımcı olacaklar sana ödemeyi yaparken, biliyorsun sen.
Ben biliyorum.
Ha.
Alırım, okurum. Tamam, yüksek sesle tekrar ediyorum.
Sesle tekrar et ama. İnanarak.
Evet, çok inanıyorum.
Ha.
Evet.
Ben herkesi ezip
Ben herkesi ezip
zirveye çıkacağıma
Zirveye çıkacağıma
Bütün kalbimle inanıyor.
bütün kalbimle inanıyor.
Ve üstünlüğümü sevgiyle ilan ediyorum.
İlan, ilan, ilan ediyorum. Aslında hiç şaşırmadım.
Actually, I wasn't surprised at all.
Hiç şaşırmadım. Bekliyordum.
I was waiting for.
Bugüne kadar bana destek olan herkese çok teşekkür ederim.
I'd like to thank everyone who supported me so far.
Çok teşekkür ederim. Destek olmayanların zaten Allah belasını verdi.
The ones who didn't support me, God gave their trouble anyway.
Teşekkür ederim. Teşekkür.
Düzgün tut şunu ya. Abi tutuyoruz ya işte.
Ay ne oluyor? Ay ne oluyor ya? <laughs> Ne oluyor? Ne oluyor? Ay, ay. Ne oluyor?
Sema, kızım kalk.
Ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Ne ne oluyor lan? Adamlar masaları topladı. İki dakika tuvalete gittik, sızmışsın gene.
Pınar bir şey söyleyeceğim. Ben bunu görüyorum. Gördüm. Ben bu şeytanın bacağını kıracağım. Ben çok başarılı olacağım. Ben bir sene okumadım. İki değil bak dört. Dört sene okudum ben.
Tamam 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 kanka, biliyorum.
Dört dört. Sen kaç sene okudun?
Dört hadi. Ben de dört kanka, yürü.
Dört sene okudum.
Anca dört, hadi kanka.
Ben dört, bir dakika.
Kalk kanka hadi.
Ama bir gördüğümü söylüyorum.
Tamam.
Dört sene okudum. Bak hadi sen dört sene okudun mu?
Kamera dönüp gülümsersek.
Biraz daha büyük yani.
Var, bölüm oyunculuklarım var.
Bölüm oyunculuğu, hani dizilerde bölüm oyunculuklarınız var.
Dizilerde bölüm oyunculuklarım var.
Bu mu?
Evet, bu.
Yani ben şey yapamadım.
<laughs> Evet.
Özür dilerim yani.
Adam karıyı terk etti ama neyse.
Ee, bundan sonra önümün açık olacağına inanıyorum. <laughs> Yarışmacı arkadaşlara başarılar dilermiş, değil mi? <laughs> Şaka yaptım.
Evet, çok şey.
Buralarda değilim sen.
Ben filin üstündeyim. Akdeniz'i geçiyorum. Bunlar hala Romalı bekliyorlar. Oğlum sen beni yenemezsin. Sen bana da düzgün zeki sorular sor.
Evet, Roma'yı gördüm.
Hayır.
İstediğinizi vereceğim size ya. Siz bana Ebru deyin.
Ee, Ebru Hanım.
Ay.
Bir bardak su ister misiniz?
Yok, teşekkür ederim.
Ha? Abi terk ederse ben yemin ediyorum sıçarım ya.
Bu kadar eğlendiğimize göre kesin seçileceğim.
Teşekkür ederiz. Biz sizi mutlaka arayacağız.
Çok teşekkürler.
Ee, biz sizi mutlaka arayacağız.
Ne zaman? Evet, istiyorum.
İnşallah, inşallah. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Gözde Kansu Mersi.
Hoşça
Özür dilerim, oynayamayacağım.
Demet Hanım çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.
Biz e, biz sizi arayacağız. Mutlaka yani.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Göreceğiz.
Olmadı mı? Artık.